Evet arkadaşlar, gemimizi seçtik. Geldik. Haritanın da artık neresinde olduğumuzu tam bilmiyorum.
Lan alma işte oğlum.
Eylem çıkıyoruz buna. Niye çıkmıyor bu? Neyse.
<laughs>
Çıkalım, alalım malzemelerimizi. Savaşa başlayalım.
Ya adam en başta şey vurdu, taramalı vurdu ya. Böyle şans olamaz adam ya.
Ay arkadaş ya. Taramalı bana da lazım.
İşte
Ben taramalı iyi oynuyordum. Bunu da alalım. İki şey tabanca çıktı. Haydi bakalım. Bu sefer kazanacağız. Ben niye devrimci işareti yapıyorum? Gerçi bu devrimci işareti mi onu da emin değilim. Arkadaşlar sizce kazanır mıyız?
adam yanlışlıkla sıktı ha.
Hemen şimdi videoyu durdurun, yorumlara yazın. Kazanırız diyenler yoruma 2 yazsın. Kazanamayız diyenler 0 yazsın. Yorumlarınızı esirgemeyin.
Ya bu ada çok küçükmüş bu ada ya.
Ada çok küçük.
Bir şey kalmadı.
Bunlar da gidiyor şu anda.
<coughs>
Ben ilk silahımı bulamadım.
Ayıp değil. Ayıp değil mi biz ya? Ayıp değil mi bizi iş yapıyorsun?
İkinci silahım elimde de. Burada hızlı şey vardı ya. Hızlı ışınlanma. Nerede? Buradaymış. Hemen gidelim. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Anlatın bakalım. Daha savaş başlamadı sonuçta. Savaş başlayınca pek konuşamayacağım sizle.
I marked a location.
Eren'le birlikte video çekiyoruz işte biz de.
Aynen öyle.
Bu oyuna bayılıyorum bu arada ya. Gemin ölmediği sürece sen de ölmüyorsun ya. O çok güzel oluyor.
Evet evet.
Ha, üzerimde şey vardı. Top yükseltmesi.
Ya hocam bak.
Hop. Altın yaptım bu topu.
Bir kere mi yükseltti yoksa aha karşıda adamlar var.
2 kere yükselttim.
Vur. Lan vursana.
Ateş ettim. Solda. Gemiyi kaçırıyorum ben de. Evet, yeni gemimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Adamın gemisini kaçırıyorum.
Neyse ben de kendi gemimi kaçırayım da.
Biri bana mı saldırıyor?
Hadi öldürelim bunu. Neredesin la? Çal çal, ne çalabiliyorsan çal. Olmuyor o.
Ya düğmeni kim kapattı?
Bu geminin işi bitti. Hadi hemen ışınlanalım. Suya atlarsam daha hızlı ışınlanırım. Galiba. Gemi eğer yakında değilse. Hadi ama ışınlan artık. Işınla beni Scotty.
Gemi.
Gidiyorum. Hadi. Az kaldı. Gemime gidiyorum. Gemideyim.
Aa!
Üzerimi boşaltıp çıkıyorum. Güzel yere gelmişiz. Buradan az bir şey mermi alayım.
Ya ırgatı nasıl kapatayım ya?
Şey yapayım.
Irgatı kapatamadım.
F'ye basıyorsun üzerine gidip.
Tamam da basıyorum da kapatamadım bir türlü.
İlerlet.
Yok ilerletemiyorum.
İlerleme tuşuna bas. Nasıl?
Basamıyorum. Oğlum gel sen yap.
F'ye bas, ırgata geç. Ondan sonra ileri tuşuna bas. Yürüme tuşuna.
Yok olmuyor olmuyor. Olmuyor. 20 tuşunda olmuyor.
Çünkü şu an ırgat kapalı zaten. Gidiyorsunuz.
Kapalı değil, açık açık. Kapalı olsa
Gidiyor, gemi gidiyor.
anlamlı mı?
Gemiyi durdurmak istiyorsan da şeye geleceksin.
Şunu
Adı neydi? Sürme ekranına gel, Space'e bas.
dümeni mi? Ha tamam.
Sürme ekranda Space.
Tamam tamam. Oo.
Var mı burada biri? Yok. Bu daha iyi olur benim için ya. Hadi ama lan. 3'e basıyorum.
Heh, su.
Heh.
Biraz söyledi.
Ve yapamadım. Güzel bir taramalı yok mu ya?
Orada lootlanacak yer var mı?
Vallahi her yeri lootladık gibi. Tam emin de değilim.
Bizim adam git götürüyor bize.
Tamam, geleceğim ben de birazdan. Buraya gelmişim galiba ben. Ha, şurada bir silah işaretlemiş biri. Ne işaretledin? Çifte namlu. Aynı değil mi? Aynı muhtemelen. Bakayım. Aynı. Misket silah tek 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 atıyor. Yok. Bu güzel değil. Işınlanma yeri nerede ki? Bir ışınlanayım ben de geleyim. Karşıya mı gitmiş adam? Aynen karşıya yüzmüş.
Eren şuraya getirsene.
O diğer gemi battı mı?
Tam önüm neresi? Gemiyi batırdık ya bir tanesini. İşaretleyemiyorum neyse. Beni görüyorsan oraya gel.
Bizim adam aldı götürüyor. Bizim adam aldı götürüyor valla.
Ha tamam. Tamam gelirim ben. Varil aldım. Birbirine sıkıyor şu anda. Hadi al. Üzerim tam doldu mu? Doldu gibi aynen. Adayı işaretliyorum.
Over there.
Bu adaya gelirsen Eren şey yap.
Valla adam burada durdu.
Al buradan malzemeleri. Saldıran mı var? Geliyorum.
Tamam tamam. Yok yok saldan yok ya.
Hı, tamam.
Adam durdu burada. Onu söylemeye çalışıyorum.
Pıt pıt diye bir de ses geliyor. Attım üzerimdekilere. Biraz daha mermi alayım üzerime.
Oy çift namlulu çok iyi.
Gemi niye sürekli dönüyor lan? Neyse döner kalsın.
Sen geldin mi gemiye? Tırmanın mı?
Geldim çıkıyorum şimdi.
Kazaya mı çıktı?
Ejderha biraz sakin olur musun? Adaya çıktım.
Aa pompöz. Ya adam.
Ha ben top yükseltmesi vardı. Ölmezsem geleyim de top yükselteyim.
Ölmez ölmez.
İnşallah. Tahtaları alayım. Tahtalar lazım olur. Önümdeki giden de ne kalırsa artık bana. Ha Eren'miş bu. Eren artık bana ne kalırsa. Bana mermi bırakmış sağ ol.
Çift namlulu var orada. Bu ne?
Çifte namlu.
Oha.
Mermim var bu arada sen al. Ne?
Ne buldum bak. Lan.
Eren biri bize saldırıyor.
<clears throat>
Pıt diye ses duydum. Aşağıda.
Kafama vurdu da o yüzden.
I marked the location.
Bura bizim mi? Biri saldırıyor bana.
Nerede nerede?
Bilmiyorum.
Gördün mü?
Görmedim. Uzaktan vuruyor.
Hemen şeyiniz var. Ha gördüm karşıda karşıda karşıda.
Aa bir yanda yanda. Mermim bitmiş.
İleride ileride.
Mermim diyorum şeyim bitmiş. Ateş ettim. Hadi can doldurayım biraz. Yana doğru giderek ateş et bence.
Dörtlü atış.
Yaklaşıyor bize.
Öldüm Allah aşkına, öldüm ya.
Kafadan vurdum.
3 kişi geliyor. 3 kişi, 3 kişi. 3 kişi.
Atlıyorum ben.
<clears throat> Üstümdekileri al bu arada. Alabiliyorsun. Geç alamazsın ki.
Alamam, atladım ben aşağıya. Öldürüyor beni. Yardım.
Yardım edemiyorum valla. Önemli.
Öldürdü. Nereden vurdu bilmiyorum, öldürdü.
3 kişiler, 3 kişiler ya. İşsizler. Şaka gibi ya. Lan. Allah'tan silahlar gitti.
Çevirsene. Bırakmıyor mu şeyi?
Ya, yok yok, bırakmıyor, beni bırakmıyor.
I.
<laughs> Ben kaptan böyle bir şey diyor herhalde.
Bırakmıyor, yok. Oğlum o kadar güzel malzemeler gitti üzerimden ya.
Abi ya.
Neyse, oynamayı biliyorsa sıkıntı yok. Bizi kurtaracak olan bu sonuçta.
Yani.
Bakayım.
Adam güzel sürerse
Nemo mu bu? 23 seviyeymiş. Yok, Nemo değil. Kim bu?
6 level.
Oğlum 6. seviyesinden.
Aa. 23 level, vur onu. Vur onu. Vur onu. Vur.
Aşağıdan biraz mermi alayım. Alana sokuyor bizi. Kim alana sokuyor? Ha, çevir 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 çevir. Çevir. Kilitledim. Hadi. Oğlum önüne doğru atıyorum. Bu sefer de hızlı dönüyorsun. Önde ateşleyebiliyorsunuz mu? Vurdum. Vurdum bir daha. Bu şekilde vurursam belki gider. Hadi. Biraz daha mı yukarı atmam gerekiyor?
Ben aşağıdayım.
Vurdum. Gemi kim kontrol ediyor? Biri kontrol ediyor. Güzel. En azından gemi boşta değil. Geldim yardıma. Üzerimde şey yok.
Alandayız diye vuruyor ha. Alanda değiliz diye.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Geldim. Çalışa dursun. Düşman var mı? Yukarı çıkıyorum bakmak için.
Aa, gördüm.
Enemy spotted in the southeast. Enemy spotted in the west.
İki tarafta da düşman var. Buna doğru gidiyoruz.
Enemy spotted in the east.
Geldim. İyi ki bunda fall damage yok. Hadi çevir. Öne doğru mu çevirmeye çalışıyorum?
Ya ne yapıyorsun ya?
Benim o ben. Şey süren ben değilim bu arada. Yandaki bendim.
Vursana artık ya. Yeşil bak vursana artık.
Ya bu sürmeyi bilmiyor ya. Gerçekten sürmeyi bilmiyor. Şöyle ateş edeyim bari, ne yapayım? Önde tutuyor. Hadi iyileştirelim şunu. Kafama geçirdi. Şuraya yardım etsene Eren. Elinde tahta olmasına gerek yok. Sadece vursan yetiyor. Tamamdır. Hadi.
Tamam.
Döndürüyor mu? Ateş mi ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok yok. Şey vuruyor.
Sana demiyorum. Sana demiyorum.
Ya hocam bize niye böyle insanlar da geliyor ya?
Haydi. Vurdun mu? Vurdun mu? Vuramadım. Al al al.
Ya Allah Allah.
Nemo. Bırakıyorsan bırak. Vurdum bir tane. Oo, canım gitti. Aşağıdayım. Düzeltiyorum. Evet, 14. dakikaya geldik. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma bir 14 yazsın. Bana saldırıyor. Öldüm. Önden gittim, önden gittim, haberin olsun. Geminin önünde biri var, saldır ha.
Ya Allah'ım delireceğim ya.
Ulan Ref ne yapıyorsun? Ref saldırsana sen.
Oha adam bir kişi içimizden geçti ha. Bir kişi üçümüzden içine geçti vallahi.
Ref aldı gibi. Bunları alayım geri. Toplayacağız, toplayacağız, olacak. Tamam, bu tarafı iyileştirdim.
Hadi bitti mi su? Bitti. Çıktım. Buna güzel bir şey yükleyelim. Bu dolu mu? Dolu. Bunu doldurmuşlar mı? Doldurmamışlar. Bunu da doldurayım.
Over there. Enemy spotted in the south.
Ya bu sen gerçekten ya
Ya sadece öne doğru mu sürür insan? Biraz çevir şunu. Çevir, çevir, çevir. Hadi. Vurdum. Güzel doldurdu. Kal orada. Ateş ettim, o da beni öldürdü. Ateş etmeye devam et. Arka tarafa geçeren. Arka tarafa, arkada da vardı. Yukarıda, arkada top var. Şu an sadece orayı görebiliyorum.
lan çabuk çabuk.
Batıyoruz, batıyoruz. Oğlum biri şu şeyi açsın. Açtınız mı? Hadi. Batmadan. Hızlandıralım işi. Çalıştır, çalıştır, çalıştır.
Çalıştır çabuk çabuk çabuk.
Bas, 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 bas. Şeyimiz neredeydi? Buradan alalım. Çalıştır o tıpayı, çalıştır o tıpayı. Kapatıyorum ben. Kapattım, tamam, bura kapandı. Yukarı çıkıyorum. Mermi yok üzerimde, ölmüşüm.
Tamamdır.
Ateş et. Bam. Hadi, hadi. Bam. İçeride mi şu anda, bize mi saldırıyor? Yok. Kimse saldırmıyor. Oha, kafama vurdu. Arkada sen varsın, tamam. Buna yeni mermi mi doldursam ki? Şu mermiyi dolduracağım. Hadi. Vurdum. Arkadakine gidiyorum. Lan döndür ha. Az da olsa hasar verdi.
Batıyoruz gene. Geliyorum aşağı yardıma. Bir ihtimale karşı çalışıyoruz. Tam önünüzde. Burada da var.
Ah. Ulan nasıl kaçabiliyor ya?
Tutturdum. Dön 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 dön. Gemi biraz dön. Sağ yap. Sağ yap. Sol yapma. Sağ yap. Gemiyi kim kullanıyorsa kullanmayı bilmiyor. Şu şekilde atsam önüne düşer mi? Aradan geçirdim. Şansa bak.
Hadi.
Çevir çevir. Vurdum.
Lan çivi lan.
Vurdum. Bunu araya aldık. Öldürürüz bunu. Öbürüne de geçiriyorum. Öl la artık. Öl la. Vurdum. Sağlam geçirdim onu. Kim ölmüş burada? Biri ölmüş. Tamam, bunlar dolu. Aşağıya bakıyorum. Bu alttaki kimse açmamış burayı. Kaç gemi kaldı? 2 gemi kaldı.
Yapma ya.
Baş başa kaldık. Bir gemi var şu anda.
Arkada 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 arkada.
Ben aşağıdayım. Pompalıyorum. Su pompalıyorum.
Ya sen süreceğin gemiyi ya.
Oğlum H'ye basıyorum. Bu niye içmiyor? Oyun bug'a girdi galiba. Heh. Çevir çevir çevir. Ben bug'a girdi. İnternet mi kasıyor? Alacağız onu. Dolu mu bu? Dolu. Dolu. Geri çıkacak o. Çıktı. Ateş etseniz oğlum, ne bakıyorsunuz lan? Ha, öldü.
Nemo benim malzemelere çökme Nemo. Nemo malzemelerime çöküyor neyse. Gemi su alıyor, haberiniz olsun.
Aldım aldım hadi ver.
Açtım şeyi. Ben malzemelerimi alayım geri. Dön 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 gemi dön. Döndür şu gemiyi. Mermim yok. Mermim yok. Mermi alıyorum. Mermi aldım. Bir ihtimal karşı çalışsın. Hadi. Doldur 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 doldur. Tamam. Bak çok şey dönüyoruz. Yavaş dönüyoruz.
Adam kontrol etmiyor gemiyi. Şey yapmış.
Birebir kaldık bu arada. Bunlar dışında başka kimse yok. Aşağıdayım.
Bak sol tarafa altın olan şey var ya, ona yan yana geldiği zaman at. Anti şey. Maviden bak.
Ben orada değilim. Ben aşağıdayım bu arada. Suyu boşaltıyorum şu an. Nerede? İşaretliyorum.
Enemy spotted in the northwest.
Oy.
İşaretledim.
Oy iki vurdum uzaktan.
Bak kim bunu doldurdu? Ammo'yu değiştirdim.
Bak sol taraftaki altın olan var ya, ona iyi şey yapmaya çalış. Allah korusun ya.
Cannon'a kitlemişsin. Cannon kitlemeyi açmışsın buna. Sağımızda.
Ah.
Oğlum buna niye cannon yüklüyorsun? Hadi. Hadi yelkenlere vuralım. Yelkene daha fazla hasar vuruyormuş lan bu. Öğrendiğim iyi oldu. Hadi gemi dön. Dön gemi. Dön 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 dön. Sol yap artık.
Lan dön artık, dön dön.
Döndür şu gemiyi. Hangi cannon'a geçeceğimi karar veremiyorum bunun yüzüne. Geliyor.
Öldüm öldüm.
Öldüm.
Altı geliyor adam. Altı altı altı. Altı geliyor. Altı geliyor.
Sağ ol, kulağım gitti. Öldü öldü, herkes öldü. Alta gelsene. Aşağı insene Eren, direkt aşağı in. Bas 3'ü aşağı in.
Mouse dönmüyor. Mouse dönmüyor ya. Kaybettik ya. Adam köşede pusmuş.
İkisi de pusmuş oraya. Ulan mal saldır lan. Rap saldır lan saldır.
Geçmiş olsun.
Ah kaybettik. Neyse. İyi savaştık. Hadi bir tane sandık açalım. Birkaç tane sandık açalım. Sandık birikmiş. Aç 5 tane. Güzel. Aç bir tane bundan. Güzel güzel, giyerim ben onu. Takarım. Hop. Oho.
Oo.
Oo. Hadi hemen giyinelim.
Bana ne çıktı? Ne çıktı bana?
Sen asıl benimkine bak.
<laughs> Tabii çıktı bana. Musu çıktı. Dur bakalım başka ne çıktı?
Başka güzel bir şey çıktı mı? Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.